Osmanlı'da kış enginarı diye geçiyor ismi.
Tabii.
Rengi kararmasın diye bir şeyiniz var mı, öneriniz?
Efendim formül vardır ama uzun süre kalacaksa, eğer ki e, soyduktan sonra bekleyecekse unlu limonlu suyu almamız lazım.
Bekletiyorsanız
Biz hemen jet hızıyla pişirme işlemine geçtik.
Unlu limonu. Ben limon diye duymuştum, un da var demek.
Un da vardır. Bak böyle çanakların içi, bu çanakların içi zeytinyağıyla doldu.
Öğrenmiş olduk bunu da bugün sizden.
Gördünüz mü?
Çok güzel.
Güzel. Tuzunu ve şekerini koyacağız. Bir tane küp şeker yeterli. Turgay abi e, yemekleri tuzlu, az tuzlu var mı böyle?
çok çok güzel gözüküyor. Yani ben çok fazla tuz kullanmamaya dikkat ediyorum.
Tamam.
Ama Gül de tam tersine galiba bol tuzlu seviyor.
Evet, ben tuz seviyorum.
Onun için orta halini bulalım istiyorsan.
Orta halini bulmak iyidir ya.
Evet.
Böyle orta kıvamda bir
Ben şekerin fazlasından korkuyorum çünkü
atalım mı bir küp şeker, ne dersiniz?
obezite çok arttı.
Dur o zaman ben Turgay abinin yanına gideyim, oradan atıversin.
Vereyim mi küp şeker?
Bir ya da iki ne seviyorsa.
Yani benim de hiç olmazsa katkım olsun değil mi? Nereye atıyoruz şimdi?
Canım at abi şöyle boşluğu suya doğru.
Sonuçta boşluğa attım bir.
Bir.
Gül kaç tane? İki.
Yeter.
Yeter.
Yeter dediler efendim. Yeter dediler. Konu üç yapalım dediler ya.
Üç yapalım ya. Allah'ın hakkı üçtür. Üç tane yaptık abi.
Üç olsun abim benim, ne olur.
Şuraya koydum üç.
Ee, siz tuzlu seviyorsunuz. Turgay abi tu- tuzsuz seviyor. Siz orta bir kıvam yaparsınız artık.
Biz evet orta bir şey bulalım yine.
Kristal tuz sevgili seyirciler.
Üç olmasın da iki buçuk olsun bu sefer.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl, beğendiniz mi tuzu?
Çok. Bu da buçuk.
Heh, tamam.
Tamam.
Ayar yapıldı. Güzel. Kapağını kapatıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Devam ediyor. Kerevizler pişti. Efendim e, suyu, yağı, şekeri, tuzu hepsi kıvamında. E, Turgay'a bak görüyorsunuz, o suyunu da verdim ki fırın kabının içerisine. Az sonra kuzu etlerini soteleyeceğiz. Neyle soteleyeceğiz abicim? Kırmızı biber, yeşil biber, soğan, sarımsak ve doğal domates sosu ile birlikte. Buradaki doğal domates e, sosu e, sonbahara doğru kasa kasa domatesler aldık tarlalardan.
Hepsini soydunuz, kabuklarını attınız.
Onları güzel böyle kabuklarını soyduk, soslar yaptık.
Evet.
İşte zamanı geldi. Ana yemeğimizin iç harcını ve aynı anda sosunu da hazırlayacağız. Beşamel sosunu da böyle hepsini tak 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 anında indireceğim. Hemen etleri tavamızın içerisine aldım sevgili seyirciler. Ondan sonra
Etler, etler de muhteşem ya. Baksana görüntüye.
Evet.
şöyle bir
Kuzu eti.
Evet.
alevli bir şekilde.
Öf öf öf. İyi ki bu bölümü bana yaptırmadı.
Değil mi?
Havalar soğuk, ısınıyoruz sevgili seyirciler.
Ama <laughs>
Soğuk havalarda ısınıyoruz.
Kanalı yakabilir.
Alev alev yanıyor lezzetler.
Ay. E biraz ustalık istiyor bu.
Herhalde.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Alev alev pişiyor.
Bakıyorum çağırmıyorsunuz beni.
Burada dur. Burada dur diyoruz. <laughs>
Aleve ister misiniz?
Hayır.
Alevde yer almak isterseniz lütfen buyurun efendim.
Yazık, kanala kıyamam.
Soğan, sarımsak, kuzu eti e, şu anda tavanın içerisinde.
Çok
Domatesleri dilimledim, üzerine vereceğim kaşar peyniriyle birlikte. Hani görsel sunumu da önemli.
Oo.
çok Çok güzel oldu şurada. Baksana yeşil elma.
Canlarım benim ya. E, şimdi kameraman arkadaşımdan tutup sevgili yönetmenime kadar e, çok teşekkür ediyorum.
Baksana şu güzelliğe. Evet. Ne kadar canlı. Evet.
Şimdi efendim şu anda biberiyesi her bir çeşidine sosunu veriyorum.
Ziyan etmeyelim.
Reklamlardan sonra yeşil elma bütün hızıyla devam ediyor. Fırından e, bizim kuzu etli e, ana yemeğimiz gelecek. Kuzu etli kereviz gelecek. Vay, domates dilimleri ve beşamel sosu ile birlikte kaşar rendesiyle akıyor sevgili
Muhteşem.
Oo, akmış da.
seyirciler. İki dakikası var buranın. İki dakikası var. İki dakikada da üzeri kızarmış mı kaşarları?
Kızarmış.
Bismillah. Açıyorum. Gel Engin'im gel sevgili kardeşim.
Oo.
Evet şöyle.
Çok güzel olmuş.
Vay. Kızarmış mı?
Oo.
Gel.
<laughs>
Şimdi buharı geçtikten sonra görüntüyü alalım arkadaşlar. Allah Allah. Bu nasıl bir tat?
Çok güzel. Baksana ne güzel kızarmış ya.
Abi şuraya bak kızı.
Evet.
Bak beşamel sos, domates, tekrar beşamel sos, üzerine kaşar peyniriyle birlikte kuzu etli.
Evet. Çok güzel.
İsterseniz hindi, isterseniz tavuklu. Neli seviyorsanız et bölümü serbest bir çalışma.
Çok güzel.
Kameraman arkadaşım Ali, Ali'nin Ali'nin bağrından, böğründen geçtikten sonra geçişi gerçekleştireceğim. Özür dilerim arkadaşlar.
Ben bunun tuzunu koymuştum değil mi?
Efendim her şey sizden geldi.
Sen tuzu sendendi doğru.
Yok. Sadece tuzunu.
Doğru.
<laughs>
Sevgili
Güzel.
Çorbada tuz olsun diye.
konuklarım, tuzu, şekeri,
Muhteşem.
Yok,
emeği
Muhteşem bir tablo oldu.
şekeri beyefendiden.
efendim size ait
Üç kesme
Ben mi koymuştum?
diyoruz.
şeker. <laughs>
<laughs>
Şöyle.
Tadınca anlayacağız nasıl olduğunu.
Evet.
Evet efendim, konuklarıma birazdan ikram edeceğim sevgili seyirciler. Şuradan bir aromalar geçsin diye koyuyorum ve veda vaktimiz geldi.